Tabii öncelikle e, çok kısa bir zaman önce biliyorsunuz sadece Türkiye değil aslında son yüz yılda dünyada yaşanmış en büyük felaketlerinden bir tanesini yurdumuzda yaşadık. on bir tane ilimiz çok kötü bir şekilde etkilendi bu depremden. On binlerce bu güzel topraklar üzerinde yaşayan insanımızı kaybettik. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. E, mekanları cennet olsun her birinin. Biz e, özellikle Antalya bölgesi olarak e, ilk günlerde şunu gözlemledik. Hakikaten Antalya'nın e, tüm değerli e, kurumları, e, valiliğimizden belediyelerimize, S T K'larımızdan odalarımıza, e, özel sektör, herkes bir çaba içerisinde el birliğiyle e, yaralarımızı biraz sarmak için, depremzedelerimize biraz destek olabilmek için elinden geleni yaptı. E, e, tabii biliyorsunuz Antalya'da e, bazı organizasyonlar her yıl yapılıyor. Bu e, Runtalya Maratonu da on sekizincisi düzenleniyor bu yıl. Biz de dedik ki e, yara, yaralarımızı sarma çabaları içerisinde bunu da kullanalım, bu maratonu da kullanalım ve normal parkurların yanında ilave iki kilometrelik bir e, destek koşusu parkuru yarattık. Dedi ki bir adım bir hayat sloganıyla başlattık. Sağ olsunlar bakanımız, il valimiz, e, odalarımız bizi e, yalnız bırakmadılar, destek verdiler. Çünkü burada tek bir gaye, tek bir amaç için e, bulunduk. Burada dediğim gibi e, tüm dünyayı saran bu büyük felaketin yaralarını bir nebze olsun sarmak için bir araya geldik. Dolayısıyla ben kendim bizzat e, ailemle birlikte iki kilometrelik destek koşusunda yer aldım. Ama şunu da gördüm ki e, biz e, Türk insanı hakikaten e, dara düştüğümüzde birbirimize destek vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Tarihinin en yoğun e, maratonu gerçekleşti burada. Ve on sekiz yıl, e, son on sekiz yılın en çok katılımcısı bu yıl sağlandı. Hakikaten ben el birliğiyle e, bu e, destek yarışlarıyla, organizasyonlarıyla yaraların biraz olsun sarılacağına inanıyorum. Biz Fraport T A V Antalya Havalimanı olarak zaten e, depremin ilk gününden itibaren çok yoğun bir e, destek sağlamakla ilgili gayret gösterdik. E, e, oradan e, oralara erzak gönderdik, oradan insanlarımızı buralara getirdik ve en son olarak e, yaklaşık iki yüz konteynerden oluşan bir e, konteyner köyü kurma kararı aldık. Bütün çalışmalarımızı buna e, yoğunlaştırdık. E, dolayısıyla biz ilk günden e, bugüne kadar mümkün olan e, tüm imkanlarımızı sefer, seferber ederek e, ilgili e, bölgeye destek olmaya çalıştık. Bundan sonra da destek olmaya devam edeceğiz. Bu e, Runtalya e, maratonu sadece bunun bir parçasıydı. E, bu desteğimizi e, büyüterek sürdürmek istiyoruz.